Acar aşiretinin saygıdeğer mensupları. Mehmet ağamız önce Allah'ın takdiri, sonra doktorlarımızın üstün gayreti ve tabii ki sizlerin dualarıyla salına kavuşmuştur. <laughs> Mehmet çok iyidir. E. Eh. Haydi <laughs> olacaksın gelecek mi? Geçmiş olsun. Aa, geçmiş, abi, olsun abi. geçmiş olsun. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizi sevdiklerine bağışlasın. Amin. Dur kesme. Azade ettim götürün. <laughs> Hayır sen çok <laughs> yaşlı yaptın oraya. Öpeyim abi. Allah hepinizi sevdiklerine abi geçmiş bağışlasın. Geçmiş olsun ha. Tamam geçmiş olsun. Baba. Dedemin de amma çok abi. varmış ha. Ne sandın oğlum? Ah. Yormasa bağırım kendi. Doktor kendine dikkat etsin dedi. Bence şu anda çok mutlu ol. Sen merak etme. Allah hepinizden razı olsun. Hadi evlerinize bakalım. Bülent. Şunu içeyi gelir. Hadi. Al. Sağ ol işim ya. İçmediğim şey kalmadı. Fayda etmiyor. Yüzünde renk de kalmamış. Ya, tabii her gece sokaklarda gezersen olacağı bu. Gezeceğim tabii kızım. Bekar adamım. Gezeceğim tabii. Allah Allah. Of. Başımı kaldıramıyorum. Şu migren mahvediyor beni. Neden bulamıyor kusacağım şimdi? Ama şikayet ettim Bülent. Bir de erkek olacaksın. Hadi kalk yürü. Nereye? Hastaneye belki bir ilaç verirler, bir tansiyonunu ölçerler, bir iğne yaparlar. Kalk yürü, hadi anlamam ben, hadi kalk, kalk. Ya ben kendim giderim, sen niye geliyorsun? Olmaz, yolda giderken belki düşersin, kafanı yararsın, Ali de benden bulur. Hadi yürü, <laughs> hadi. İyi tamam. Ama Sinem'in hastanesine gideceğiz. Sen inanılır mı yapıyorsun Bülent? Ha başka hastane mi kalmadı gidecek? Ya kızım, karşılaşma mümkün değil. Kız Urfa'ya gitti zaten. Hem orası bizi tanıyor, indirim falan yapar. Kötü mü canım? Ha, intirim yaparlar. Dua et hastasın. Şşş. Hastaneden çıktı diye sevindik. Burada da yatıyık. Söylenip durma. Şükret Ali'ye. Ne dedi doktor? İlk birkaç gün kendini yormayacaksın. Baba ne güzel yani gelip yatışsın. Biz de nazımı çekeyim. Ha. Evet. tabii. E şöyle çek. Oğlum ne yapıyorsun? Çekecek sal. Oğlum hadi biz çıkalım. Babayı da dinlene. Olur ama. Ne öyle? Dışarıda ne oluyor öyle? Aa, bilmem. bilmem ki. Düğün var da bir an mı söylemiyorsunuz? Oğlum bir adım et be. Dur yavaş Aa, aa. Bunlar kim? Aa, ne bileyim ha. Ya oğlum manyak mısınız siz ya? Adam hasta ki burada. Lan nasıl girdiniz lan siz buraya? Lan sucuk, lan şu oğlum sus sen. Lan sucuk acele lan, sucuk. Lan. Abdül! ya ya koşun lan. Kim siz lan siz? Nasıl oğlum? Beğendiniz mi? Kim bunlar Mao? Saatçi ha. Yürü la, yürü. Mesut dur ben şimdi kovayım. Allah'a öldür keşsiz la kendinizi. Zorla öldür keşsiz la. Gel baba gel. Gel üşüteceksin. Yürü la. Yürü Allah'ın cezaları. Her delikten çıkıyorlar. Cevdet, kahvemamızı verdin mi? Ay, i̇yi hatırlattı. Ya, ma, kardeş bir dakika ya. Mustafa abi. Aha bak bizim burada demomuz var. İçindekilerin hepsi kendi bestelerimiz. Benim üzerinde bak sidin üzerinde numaram falan da yazayım. Sen bunu hakaya bir dinlesi ya. Ha bak kırma bizi ha. ha. Yok canım ben sizi hiç kırar mıyım? <laughs> Allah'ın <'ım> cezası. <diyorlar. gülüyor> İlla küfür mü edelim lan? <gülüyor> <gülüyor> Sıfasız faydasız lan. Sanatçıymış. Ulan sizin abi. ne sanatçınız var lan? Siz nasıl korumasız lan? <laughs> Adamlar elin kolun sallaya sallaya geliyorlar. Ağanın önünde fasıl ediyorlar. Siz de uyuyorsunuz. Oynayacağız bari. Kusura bakma Maha abi. On 10 Biraz yüksek. Yirmiye fırlasa da kurtulsam. Ne diyorsun Bülent ya? Ağzından yeni alsın. Doktor hanım birazdan gelip görecek. Uygun bir ilaç yazar. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Sağ olun. Ee, hadi sen de şirkete gidişlerin vardır. Ne şirketi ya? Şirket mülkiyeti yok. Ben buradan direkt eve kaçacağım. Vay patron yok ya kaytar bakalım. Ay patronuna çok gıcığım. Ona da karısına da. Eski karısı. Her ne haltse. Yani Huzur azgını çok sinir bozucu bir kadın ya. Pardon da... Siz kimin dedikodusunu yapıyorsunuz acaba? Bülent'cim sana geçmiş olsun. Yalnız doktorun buysa senin bu migren geçmez. Görüşürüz. Kusura bakma ya, Yeşim biraz şeydir. Kendisinin nasıl bir insan olduğunu gayet iyi biliyorum ben. Tansiyonun yükselmiş biraz. Ya Yeşim'i boşver de, sen bir spor mu yapıyorsun? Böyle bir güzelleşmişsin, bir şey olmuş. Migren lazımmış sanırım. Evet doktor hanım. Kaldır kafanı bir bakalım. Ölecek miyim doktor? Bir şeyin yok. Düzensiz yaşıyorsun o kadar. İçkiyi azalt. Geceleri evinde otur. Uykunu arttır. Bir şeyin kalmaz. Yani bu aralar çapkınlığına biraz ara vermen gerekecek. Yoksa bu migrenden kurtulamazsın.